Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir şekilde bal kabaklı ve bisküvili harika lezzet topları hazırlayacağız. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle kabağımızı pişirerek başlayalım. Kabukları soyulmuş haliyle 250 gram bal kabağını gördüğünüz gibi küçük küçük doğradım ve bir fırın poşetine koyuyorum. Ben kabağı bu şekilde pişirip kullandım. Fakat evde kabak tatlınız varsa onu da değerlendirebilirsiniz. Fırınımı alt üst 190 derecede çalıştırdım. Poşeti güzelce sıkıştırıp bağlıyorum ve küçük bir borcama alıyorum. Ve üzerine kürdanla delikler açtıktan sonra önceden ısıtmış olduğum fırına iyice yumuşayana kadar pişirmeye gönderiyorum. Evet, kabakları bir bıçakla kontrol ettim. Çok güzel bir şekilde yumuşamışlar ve pişmişler. Şimdi poşetinden çıkartıyorum ve kolaylıkla blenderdan geçirebileceğim bir kaba aktarıyorum. Daha sonra pürüzsüz bir kıvama gelene kadar blenderdan geçiriyorum. Püre kıvamına gelen kabakları uygun bir karıştırma kabına alıyorum ve ilk sıcaklığının çıkması için yaklaşık 5-6 dakika kadar bekliyorum. Ve daha sonra içerisine 3 yemek kaşığı tahin ilave ediyorum. Ve tahinle beraber şöyle bir karıştırıyorum. Ve daha sonra içerisine 2 yemek kaşığı pudra şekeri ilave ediyorum. Eğer kabak tatlısı kullandıysanız şeker ilave etmenize gerek yok. Evet, pudra şekeri ile beraber de güzelce karıştırıyorum. Bu arada bir paket sade petibör bisküviyi un haline gelene kadar robottan geçirerek hazırlamıştım. Şimdi azar azar ilave ediyorum ve ilk etapta spatula ile karıştırıyorum. Ve biraz toparlandıktan sonra spatulayı bırakıyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ve toplamda tam bir paket bisküvi kullandım. Güzelce yoğurdum ve kıvamını sizlere yakından da gösteriyorum. Ele yapışmayan, kolay şekil alabilen ve yumuşacık bir kıvamı var. Artık şekil verme işlemine geçebiliriz.
Evet, şimdi hazırlamış olduğum kabaklı bisküvili harçtan küçük bir ceviz büyüklüğünde alıyorum ve elimle yuvarladıktan sonra yağlı kağıt koymuş olduğum bir tabak ya da tepsiye diziyorum. Ve hepsini aynı şekilde tamamladıktan sonra ben çikolatasını hazırlayana kadar şimdilik buzluğa kaldırıyorum. Evet, şimdi çikolataları eritmek için sos tenceresine az miktarda su koydum ve kasede de sütlü ve bitter karışık olmak üzere 150 gram çikolatam var. Kasenin tabanı suya değmeyecek şekilde üzerine yerleştirdim ve 2 silme yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. Daha sonra sos tenceresini ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe alıyorum ve başından hiç ayrılmadan altındaki suyu kaynatarak arada sırada karıştırıp çikolataları erittim gördüğünüz gibi. Şimdi kaynar suyun üzerinden alıyorum ve buzluğa kaldırmış olduğum tatlıları da çıkarttım. Şimdi iki çatal yardımıyla videoda gördüğünüz gibi her yerini çikolataya buluyorum. Ve birkaç tane yaptıktan sonra çikolataları donmadan üzerlerine fıstıklarını da koyuyorum ve hepsini aynı şekilde tamamlıyorum. Ve hepsini tamamladıktan sonra çikolataları donana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Evet, tatlıları, çikolataları donana kadar buzdolabında tuttum ve artık servise hazırlar. Hemen bir tane keserek sizlere yakından da göstermek istiyorum. Bu arada hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki inanılmaz lezzetli oldu gerçekten. Yiyen herkes çok beğendi ve herkesten tam not aldı ve ben eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Balkabağının en lezzetli hallerinden bir tanesi diyebilirim. O yüzden bu tarifi mutlaka denemelisiniz diyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.